Arkadaşlar, ben Kayra ve bu ilk videom. Ee, çok heyecanlıyım. İsterseniz hemen başlayalım. Bugünkü oyunumuz Murder Mystery ve bugünkü pro oynayışımı yapacağım ve herkesi yeneceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar turu bekleyelim. Turu bekleyeceğiz. O yüzden biraz beklememiz lazım. Arkadaşlar yine geri geldik. Şimdi haritaları seçmeyi, şu haritayı seçek ve oynayak. Arkadaşlar. Arkadaşlar harita yükleniyor. Arkadaşlar şimdi ilk kimin murder olduğunu bulmamız lazım. Kim bakalım murder? Arkadaşlar şu çocuktan çok şüphelendim. İçim hiç sızmadı. Arkadaşlar şuraya kaçam da. Arkadaşlar bu çocuk ya kaçak. Çok fena oynuyor çünkü arkadaşlar. Çok da ters ters hareketler yapıyor. Bence kesinlikle o. Ve arkadaşlar. Aha. Şerif vurdu. Yeah! Kazandık arkadaşlar. İlk oyunu son güzel bir şekilde bitirdik. Bakalım kimmiş? Ana çok güçsüzmüşsün kanka. Arkadaşlar şu adamla biraz dalga geçek. Yenildi. Şunu gel gel gel. Şuna gelik. Bunun. Bakalım bu elde kim murder olacak? Arkadaşlar şu an harita yüklensin bir dakika. Tamam girdik şimdi.
Aha. Aha arkadaşlar, aha. İstediğim şey oldum. Arkadaşlar burası gizem, gizli bölge. Yani gizemli bölgede diyebiliriz. Arkadaşlar ben hemen şuraya çıkayım. Arkadaşlar elimize tabancamızı alak da. Ne oluyor be? Arkadaşlar kutu kafayı yedi. He tamam, düzeldi. Arkadaşlar çok şüpheli hareketler var. Birisi benim yanımda dolaşıyor ama kim? Ben de arkadaşlar böyle sıkak arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Murder beni arıyor. Eminim ve Murder'da sanırım Ninja var. Bence harekete geçmiştir. Bu kadar geç başlamaz. Murder kim? Arkadaşlar Murder kimliğini saklıyor. Aa arkadaşlar beleşe kazandım. Adam oyundan çıktı. Kimdi Murder'ım çok merak ettim arkadaşlar. Aa, dıt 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 dıt. Oyunu beleşe kazandık. Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Adam kız hiç oynamadı bildiğiniz. Altın seslerini de başka birisi yapıyormuş.
Çok şüphelenmiştim he o altın toplayandan. İyi ki kız oyundan çıktı he arkadaşlar. Yoksa yakalamam zordu. Hiç de gelmiyordu resmen. İkimiz kazanacaktık. Yoldu çıkması. Bakalım nasıl murder olabilecek miyim? Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Harita yüklensin arkadaşlar. Arkadaşlar o Burhan benim sanırım takipçim miydi be? Arkadaşlar çünkü bir sürü kişi vardı. Hepsi de aga benim resmen bütün arkadaşlar arkadaşlarım Türk. Sadece bir tane arkadaşlar bir de e, bir şey söyleyeceğim. Beni e, Roblox'tan takip edenler takip edenler onlara on Robux vereceğim. Sadece benim hesabıma hesabımdan size on Robux verebilirim. Ama Roblox olmayanlar Brawl Stars'ı Brawl Stars'ınız varsa size ar bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ee, ata atabilirsiniz ve hep hep birlikte oynarız. Ee, Brawl Stars'taki ismini de söyleyeyim. Brawl Stars K Y R dersin arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Benim ismim Ro- Brawl Stars'taki ismi ay Roblox'taki ismim de switfg yani S S S W diye yazıyor. Arkadaşlar bakın şu işte bu benim ismim. Oradan beni bulabilirsiniz. İsterseniz hemen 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 bir oyunun bitmesini bekleyelim. Arkadaşlar oyun bitti ve bu kız kazandı. Acaba Şerif kimdi? Ana. Şerif çok güçsüzmüş. İlkten ölmüş. Arkadaşlar bir de kız nerede be?
Kaybolmuş arkadaşlar kız bildiğini. He, buradaymış. Kız da hızlandırma özelliği var bir de. Arkadaşlar bir de fena bir tabancası. Bu kız pro. Ben murder olduğumda zaten çok pro oynayacağım. Aslında arkadaşlar benim ninja özelliğim var. Çok önceden video çekmeden önce almıştım. Aldığım için de hiç ses çıkmıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buradan geçti, geçmemiz çok yanlış. Murder'ken, çünkü oradan ses çıkıyor ve murder mı olduğumuz anlaşılabiliyor. O yüzden oradan geçmek pek iyi bir fikir değil. Şef geçtiğinde de öyle oluyor arkadaşlar. Yani çok bir sıkıntı değil. Ama arkadaşlar ben kaçayım çünkü oralarda prolar kaynıyor. Arkadaşlar ben bir param bakayım. dört yüzlerde bir param var. Yani arkadaşlar çok bir şeyim param yokmuş. Aslında arkadaşlar pizza alabiliriz. Arkadaşlar ben sekiz yüz biriktirip şunu alacağım da ben öldüm. Kim beni öldürdü be? İsterseniz arkadaşlar video burada bitirelim. Sakın abone olmayı unutmayın. Bay bay.